S800 aracı hakkında kapsamlı bir inceleme paylaşacağız. Bu yeni model klasik ruhunu korurken modern yorumlarla buluşuyor. Öncelikle motor ve performans özelliklerinden bahsedelim. İçten yanmalı versiyonda 2.0 litre turbo 4 silindirli bir motor kullanıldığı belirtiliyor ve yaklaşık 250 beygir güç üreteceği aktarılıyor. Ayrıca tamamen elektrikli bir versiyonun da sunulduğu belirtiliyor. Elektrikli versiyon yaklaşık 200 beygir güç ve tek şarj ile 250 mil menzil sunuyor. Ağırlığı mümkün olduğunca düşük tutmak hedeflenmiş, şasi ve süspansiyon sistemi köşeleri çevik kullanımı destekleyecek şekilde tasarlanmış. Ön ve arka süspansiyonlar modern malzeme ve geometrilerle donatılmış durumda. İç mekanda vintage çizgiler korunurken dijital ekranlar ve dokunmatik bilgilendirme sistemi yer alıyor. Deri döşeme, modern klima sistemi ve premium ses sistemi gibi lüks detaylar sunuluyor. Tasarım açısından klasik S800 hatlarını koruyor ama günümüz aerodinamik gereksinimleri ve güvenlik standartları ile birleşiyor. Dış tasarımda retro far ve ızgara düzeni göze çarpıyor, arkada kısa kuyruklu yapısı ile dengeli bir görsellik sunuyor. İç mekanda iki kişilik sportif kokpit hissiyatı güçlü. Sürüş dinamikleri açısından bu model oldukça iddialı. Düşük ağırlık, güçlü motor seçenekleri ve manuel şanzıman beklentileri karşılıyor. Otomatik elektrikli versiyon ise daha sessiz, günlük kullanıma yönelik bir alternatif sunuyor. 0-100 km/s hızlanmasının içten yanmalı versiyon için yaklaşık 5.5 saniye olacağı aktarılıyor. Güvenlik ve sürüş destek sistemleri açısından da geliştirmeler yapılmış durumda. Bu tip spor otomobillerde özellikle frenleme, kavrama, yönlendirme gibi kritik unsurlar modern versiyonda revize edilmiş. Kullanıcıya hem eğlenceli hem de güvenli bir deneyim vaat ediliyor. İçten yanmalı olan manuel versiyon, klasik otomobil tutkunları için ideal bir sürüm gibi görünüyor. Şimdi bazı artı ve eksileri değerlendirelim. Artı yönleri, klasik tasarımın güncellenmiş haliyle yeniden hayat bulması, yüksek performans seçenekleri, hafif yapı sayesinde dinamik sürüş karakteri, hem içten yanmalı hem elektrikli seçenek sunulması. Eksi yönleri, yüksek fiyat beklentisi olabilir, klasik hatların korunması nedeniyle arka görüş ya da modern sedan kullanımına göre daha sınırlı alanlar olabilir, elektrik versiyonun şarj altyapısı ve menzil konusu bazı pazarlarda kısıtlayıcı olabilir. Türkiye pazarı açısından değerlendirildiğinde ithalat maliyeti, vergilendirme, servis ve yedek parça erişimi gibi faktörlerin göz önünde bulundurulması gerekecek. Türkiye'de spor otomobil talebi ve kullanıcı beklentileri düşünüldüğünde bu model dikkat çekici bir seçenek olabilir.
Özellikle otomobil tutkunları için koleksiyon değeri taşıyabilecek bir otomobil olarak öne çıkıyor. Sonuç olarak 2026 Honda S800 yeniden sporti otomobil dünyasına güçlü bir giriş yapıyor. Klasik ruhunu modern teknolojiyle buluşturuyor ve kullanıcıya hem görsel hem sürüş olarak keyif vaat ediyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri